Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower Defense oynuyoruz. Günlerdir çekmiyorum aslında. Hasan yok ama kendim çekeceğim bugün. Burada Upgrade sinemayı da e, trade'ledim, bana bunları verdi. İyi ya abi. Şu çok iyi abi. Secret ajan. Bin elması aldım. Yok yüz. Yok. Lan on beş elması almışım. Ne diyorum. Abi ya bana tekte geldi ya valla. Bu abi bir tane açtım, şu Upgrade Titan sineman geldi ya. Şansa bak. Bu arada var ya ee, ki, ka, ki, ka, yani kaç kişi bu oyunu oynuyor, e, like atın, e, sayımızı bilelim. Arkadaşlar Tix'leri size için kolayca yardım edeceğim. Birinci Tix'ler burada. Bir. İkincisi burada arkadaşlar. Ee, üçüncüyü de bulacağım. O neredeyse. Sonra buluruz onu. Yani şurada üç. Şu Tix'i aldım mı ben? Almışım. Ee, daha çok yerlerde var arkadaşlar. Onu sonra yapacağım. Ee, bu şimdi de hemen e, klasiğe geçiyoruz. Bu arada ben de yedi yirmi dört kastım, kırk tane winsim oldu. Çok kasmadım. Ben bugün ne bayağı bir elmas elmasım yüz elmas gidecek bugün. Bayağı bir şey alacağız. Kameraman alacağız. Ee, abi kameramanlar çok pahalı ya. Ben Titan up, Upgrade Titan e, Clockman istiyorum ama iki bin yüz lira. Yok, onu istemiyorum. Ben Drillman istiyorum. Drillman çok iyi abi ya. Drillman saniyede benim iki milyon hasar veriyor abi. Çok iyi ya. Neyse. Şimdi ben e, kolay mı seçeyim, orta mı seçeyim, zor mu seçeyim? Ben tek baş arkadaşlarla her gün ortayı bitiriyoruz yani. Kolay ya arkadaşlar. Biz her gün arkadaşlar Nightmare'ı bitirdik. Biz arkadaşlar Fortnite'ı bitirdik yani neredeyse. yetmiş birde öldük sadece. Onda da bizim oyun gitmişti yani. Arkadaşlar Nightmare kolay. Biz ikimiz bitiririz arkadaşlar. Benim arkadaşım olsa Hasan. Şu an bitiririz belki. Bitiririz evet. Arkadaşlar ben Fortnite'da cidden yetmiş bire kadar geldik biz abi, şaka mı ya? Şu okyaları koyalım şuraya. Bu arada ben biraz saat kasacaktım abi ya. Çıkak mı ya? Ya ben saat kasacaktım. Yok çıkak abi, hadi çıkak ya. Arkadaşlar saat kasacağız. O zaman arkadaşlar zıplıyorum. Öncelikle abone olun. Zıpladığım zaman ışınlanıyorum arkadaşlar. Bismillah. Hop. Go. Geldim arkadaşlar. Neyse. Ben de şimdi bayağı bir kastım bunlardan da. Abi şaka mı ya? Cidden. Ee, tahmin olarak seksen beş tane ihtiyacım var. Benim mağazadan hiçbir şey var mı? Şu Lucky Boost'umu kullanacağım. Açtığım zaman şu saatleri bir tamamlayalım arkadaşlar. Ben bir birazcık e, şu yirmi beşe girip birazcık kasacağım. E, yok ama çok şey olur. Zaman çok yavaş geçiyor abi. Sıkıntı o ya.
Neyse. O zaman arkadaşlar sihirli gücümü kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben yazdım. Ee, sizi seviyorum yazdım. Onu gösterecektim. Neyse devam ki. Evet arkadaşlar. Abi şaka mı? iki yüz doksan tane olmuş. Şaka mı ya? Abi son on tane şaka ya. Abi gerçekten mi ya? Abi son on tane onu da nereden toplayacağız? Arkadaşlar bir saattir kasıyorum abi bak. Oğlum lütfen. Heh tamam. Evet. Yes be. Ama kasmasaydım alırdım lan. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi Lucky Boost'umu kullanıyorum. Şimdi hemen Lucky Boost'umu kullanıyorum. iki saattir bekliyorum bitsin diye. Haydi lütfen Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Buradan açılmaz. Abi lütfen bir şey gelsin abi. Güzel. Lütfen abi gözünü seveyim. Bir dakika. Heh. Hadi abi gözünü seveyim. Çok iyi bir şey gelsin. Lütfen abi. Bak. Burada. Açıyorum. Bari şey gelsin. Şu mitik gelsin abi. Sırmıkla birlikte. Cidden gelmiyor mu ya? Abi şanssızlık ne? Abi. Of ya. Lütfen abi bak. Gözünü seveyim abi. Niye bu kadar şanssız ben? Abi bak iki üç saattir uğraşıyorum. Zaman hadi bakalım. Bismillah. Abi şaka mı ya? Şaka mı abi cidden? Şaka mı ya? Vallahi şaka mı abi? Neyse ben de bir bin iki yüzlükten açacağım ama açamıyorum. Para etmiyor işte. Son bir maç abi, sıkıntı o. Bir maçı nasıl yapacağım ki abi böyle ya? Abi lütfen birisi bana iki yüz T L. Keşke para bile olsa. Bu ne? Merhaba Beytan kameraman ve Guardian Clockman. Ben bunları veririm ya. İyi olur. Bu hyper gücüne bakayım, dokuz bin. Şunu şunu trade'lerim. Ya bir git ya. Neyse ben bir Trading Plaza'ya gidiyorum. Abi sabahtan beri kasıyorum. Şimdi bir tane medium kasmam gerekmiş. Kaybetsem bir de çok kötü şeyler olacak. Ben ne yapacağım abi? Sıkıntı ne bende? Mitikten de var ya şey gelse çok şaşıyorum cidden abi. Ha.
Benim gözüm kapalı açacağım. Bakalım ne gelecek. Vallahi gerçekten bir de Upgrade Titan Sinema gelirse var ya. Sıçarım ben vallahi ha. Abi cidden nasıl geldi ya bana? Tekte çıktı abi. Şaka değil ya. Tekte bak bir tane açtım çıktı. Ben biraz şuradan ne atalım. Bu üç yüz sekiz tane elmasım var ha. Oğlum bana da hep Legendary geliyor. İyi yani Legendary de güzel yine bir şey değil. Yani Legendary de yine bir şey değil. Oha bir Upgrade sen kulak beni üç milyona satıyorlar. Şaka mı ya? Bu kadar pahalı olma, olması için şaka mı? Abi ya cidden mi ya? Dur. Bunu ben bunu ben bir yüz seksen T L'ye satarım abi. Olur. Neyse ben bir şeyler alayım daha. Biraz epiklerden bakacağım. Epik. Yok epik yok. Legendary'den bakacağım abi. Legendary iyi. Müzikler çok pahalı istiyor abi. Onlar çok şey. Ama abi ben bir şey bulamıyorum ki. Onu Titan Speakerman on bir elmas. Ha, alayım ha. Şu yirmi yedi elmas alayım ben ya. Tamam al şunu da. Şunu da al. İkisini de al abi. Bugün de bayağı bir şey aldık ya. Ya senin için bu kadar elmasım gitti abi. <laughs> Bu kadar elmas bile değil neredeyse ama ben şunu kapatacağım abi. Çok şey yapıyor ya. Onun yerine ben ne koydum? Match Cameraman. Match Cameraman en iyisi abi. Abi yerim kalmıyor bu odada. Abi ben upgrade'den kameramanı sattım ya. Of. Bir sürü de şeyim var abi. Bekle ben bunu bir satsam hepsine. Bakalım kaç lira var. Cidden satsam on bin T L'ye yakın vardı. Bakalım ama o sırada gerçekten vallahi satsam iki bin azmış abi. Çok az. Vallahi satmam hiç. Ben şimdi Ee, tamam, match takmışım match kameramanı. Ee, şunu çıkart abi, bu ne ya cidden. Titan Speakerman koy. Evet, böyle iyi oldun. Hiçbir mitik şeyim. Şu Titan Woman, şu T V Woman kötü zaten. Büyüsü de şeyim var. Legendary. Adamlar Hyper'la benim normal şey var. Abi cidden nasıl alıyorsunuz ya? Hyper'ı cidden nasıl almaya başladınız? Onu söyler misiniz? Ben bunu var ya bir şey bile veremem. İstesem alırım ama Hyper zaten al alırım şu anda istesem. Hatta görüyorum zaten. Bak acayip pahalıya satıyorlar ya. Upgrade Mesh Cameraman çok iyi bu arada. Ben bile paramı bitirmeyeceğim. Ona çok şeye bakmama gerek yok. Bu arada he, upgrade şu Titan yani ben almayacağım. Ama elmasım yetmiyor ki. Son sekiz elmasa ihtiyacım var. Exclu, exclu, excluse'e geleceğim ben de. Diyemiyorum. Eee Excluse'lardan da ne alayım biliyor musun? Abi Ultimate'den bir şey bile yok ya. Abi kamera bu nasıl bir T L satarlar? Cidden nasıl bir T L? Kazık abi. <laughs> Abi cidden kamera boom'unu alana ne diyeyim bilmiyorum abi. Beni veya scamlemişler. yüz bin elması bir tane oyunu bilmezsiniz ama ben ne alayım abi? Abi cidden roket kameramanı iki yüz elmasla mı satıyorsunuz? Ee, ben cidden T V mi alsaydım abi ya? Ben şu dakika ben şunu ben hiç görev tamamladım mı? Ha, tamam. Ee, abi kimse almıyor ki, şaka mı ya? Hadi ben sizin için alıyorum. Ee. Abi Titan T V mi ne elli elmas satmışlar, yuh ya. Dark Speakerman, Jetpack Speakerman. Ee, ben hiç almadım, bir deneyeyim yine. Lazerimi de alayım. Abi sizin için elli elmas harcadım. Yok bir otuz vardı ama ya çok harcadım abi. Bu kadar yeter abi ya. Ben buna bile kalmadım aslında. Normalde almazdım zaten. Ee, bilerek envanterim dışı olsun diye. İyi mi kötü mü onları ayırt etmez ama Ben de bayağı şey var bende de. Bugün bayağı bir kastık ya bende. Abi abi şu Dark Dark Speakerman iyi kötüymüş. Ben niye aldım ki? Ben neyse ben bunu bir e, on elmas satayım hadi. Belki Dark nerede Dark? Dark yanlış tıkladım. Dark ha, burada. On elması sat abi ya. Kötü. Şunu zaten kimse almaz abi yüzde yüz ya. Onu almaz yüzde yüz abi kimse. Onu alana vallahi ne diyeyim bilmiyorum. Kazıklanır. O biraz kötü yine ama. Bunu kırk elması satsam ben. Ben bunu kırk elması satsam var ya. İyi olur ben vallahi. Bu arada kırk elmasa satmak da çok iyi bir şey değil. Ben hani bir otuza satıyorum. Bu arada ben adamları cidden kazıklıyorum ha. O sıkıntı ama e, onun da bir şeyi var artık. Neyse. Bayağı bir elmas harcadık arkadaşlar. Eee şimdi sıradaki yapacağım şey de abi şu klasik kameramanı alamıyorum ya. Neden alamıyorsam. Ben anlamadım bu işten abi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, en iyi hangi oyun hangisidir? Roblox mu? Brawl Stars mı? P U B G mi? Fortnite mı? Ee, Stumble Guys mı? Yoksa aklıma çok gelmiyor ama yine e, onlardan biri mi? Ya da e, ya da P S G on dört mü? <laughs> P S G yirmi üç. <laughs> Abi günlerde oynama. FIFA mı hangisi? Hangi oyun daha iyisi işte yorumlara yazın. Ee, görüşürüz ve bay bay. <laughs>